Selamünaleyküm, herkese merhaba. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Umarım sizler iyisinizdir, bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün İtalyanların meşhur bir tarifi var, lazanya. Kendimizden bir şeyler katmak istedik ve sizinle de paylaşmak istedik bunu. Dilerseniz çok fazla konuşmadan malzememize geçelim. iki yemek kaşığı tereyağımız var. bir yemek kaşığı tepeleme unumuz var. bir adet rendelenmiş havucumuz var. bir adet soğan, iki diş sarımsak, üç adet de sivri biberimiz var. Kaşar peynirini arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kaşar peyniri dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ayrıca içerisine mozzarella peyniri ve parmesan peyniri de koyabilirsiniz. Tabi bu sizin kendi tercihinize kalmış, damak zevkinize kalmış. iki yüz elli grama yakın kıymamız var. Kuzu kıymamız var. üç yüz grama yakın domates püremiz var. Bir pakette lazanyamız var. Bu e, sizin ev hanenizin kişi sayısına bağlı. Siz e, fazla yapmak isterseniz bunu bir buçuk pakete de çıkabilirsiniz. iki paket çıkabilirsiniz. Baharatlarımıza geçelim. Bir tatlı kaşığı karabiber, pul biber, kekik ve çay kaşığı kimyonumuz var arkadaşlar. Evet, dilerseniz daha fazla uzatmadan biz ilk önce kıymamızı ocağa alalım. İşte bu aşamada biraz zeytinyağı eklerseniz lezzetli olacaktır. Evet arkadaşlar, zebzelerimiz hafiften kendini saldı. Bu aşamada domates sosumuzu ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, harcımız hazır. Beşamel sosumuz hazır. Şimdi sıra geldi lazanyaları borcama dizmeye. Dizmeden önce arkadaşlar altına domates püresini dökelim önce. Lazanyamız hazır. Şimdi kendisini fırına yollayacağız. Ağzını kapatıp yaklaşık kırk kırk beş dakika boyunca kendisini pişirmeye bırakacağız. Arkadaşlar şimdi lazanyamızı fırından çıkardık. Yaklaşık otuz beş dakikadır fırında. Şimdi üzerini açıp bir yaklaşık on dakikaya yakın tekrar fırına yollayacağız.
Evet arkadaşlar, lazanyamız hazır. Yaklaşık elli dakikaya, bir saate yakın fırında kaldı. Bizler müsaadenizle tadıma geçeceğiz. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyetler olsun. Lütfen bizleri YouTube kanalından ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.